20 Mayıs sıcak bir İsrail gününden, İsrail Cuma gününden canlı yayın. Bir Acemi Yolcu sizlere 17 yaş altı UEFA Futbol Turnuvası'ndan yayın yapıyor. Türkiye Sırbistan'a karşı oynuyor. Şu anda maçın daha 5. dakikası. Maç berabere. Şimdilik ortada geçiyor. Maçın devamında size yayın yapmaya devam edeceğim. Bu vesileyle Türk Milli Marşı'nı ve genç Türk futbolcuları görme şansımız oluyor. Keyifli tabii. Sonuçta bir spor müsabakası. Hava güzel, stat güzel. Keyifli seyirler.
Ajmo daj gol! Šut! Tako je! Jaj, jebe!